Damızlık Birliği personeliydim iki yıl önce. Bu tür işletmeler vardı İPARD kapsamında yapılan. Ee, onlardan dolayı bizim de bir hevesimiz vardı. Biz de yapabilir miyiz? Böyle bir çiftliğimiz olur mu diye. T K D K ile tanışınca e, başvuru yaptık. Başladık iki bin yirmi bir yılında. Şu an istediğimiz kapasiteye ulaştık. İki tane robotumuz var. Robot sağımdayız. Bütün hayallerimizi gerçekleştirdik. Oradaki hayvanlarımızı sattık, e, buraya gelirken. Onu sermaye olarak kullandık. doksan hayvanla başladık. doksan tane gebe düve getirdik. E, şu an iki yüz elli tane hayvanımız var. Tabii bunlar hep dişi. Bir o kadar da erkek buzağı satışımız oldu. E, biz damızlık işletmesi olduğumuz için erkek hayvanları pek tutmuyoruz. Genelde iki üç ay arasında en geç satıyoruz. iki buçuk ton civarında günlük sütümüz var. İşte yıllık bu dokuz yüz ile bin ton arasında satışımız var. Hem çocukluk hayalim hem de birlikte çalıştığım zaman da ben de o zaman çok hevesleniyordum. Ee, yani süt desteklemesinde çalışıyordum bölümünde. Acaba diyordum bizim de olabilir mi? Yani şu an e, Çorum'da çok sayılır hani çiftliklerden biri olduk. Günlük iki buçuk üç ton arası süt üreterek. Ee, yani bütün hayalimiz gerçek oldu. Çocukluk hayalimiz, çalışmak hayalimiz hepsi de gerçek oldu T K D K sayesinde. İki sene önce biz personeldik kardeşimle beraber. Şu an kendi işimizi yapıyoruz. Üç tane çalışanımız var. Ee, yaptığımız işi başkalarının, yani yaptığımız işi, o süt desteklemeye girdiğimiz işi şu an kendimiz yapabiliyoruz. T K D K sayesinde bunu gerçekleştirdik. Ee, İPARD olmasa yapabilir miydik? Kesinlikle yapamazdık. Çünkü bizim ikimiz de, kardeşim de ben de personel olarak çalışıyorduk. Bizim öyle bir bütçemiz yoktu. Eğer hibe desteği alamasaydık bu banka kredisiyle falan yapılacak bir şey değildi. T K D K sayesinde hibe desteğimizi aldık. Yeni başlayacaklar için şunu tavsiye ederim. T K D K'yla gitsinler, görüşsünler.